Kocaelispor pazar günü evinde oynayacağı Manisa Futbol Kulübü maçı hazırlıklarına Burunga tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti. Kocaelispor Teknik Direktörü ERTUĞRUĞ Sağlam antrenman öncesinde antrenmanı takip eden basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Evet, takımımızın morali gayet iyi. Kaybedilen bir Amed maçı ama verilen çok güzel bir mücadele var. Oyuncularımızın özellikle yani 10 kişi kaldıktan sonraki mücadelesi zaten çok iyiydi. Başa baş bir oyun. Hatta pozisyona giren takım bizdik. Daha sonra 9 kişi kaldıktan sonraki mücadelemiz de aslında çok iyiydi. Ama tabii 2 kişi eksik oynamanın dezavantajlarını ilerleyen dakikalarda yaşamaya başladık. Maalesef 2 tane tabii bireysel hata skoru buraya getirdi. Ama ben her şeye rağmen oyuncularımızın mücadelesinden sonuna kadar memnunum. Yani bu istek, arzu, azim ve mücadele inşallah bize istediğimiz, arzuladığımız o Süper Lig'i getirecek. Tabii Amed maçıyla alakalı bir şunu söylemek istiyorum. Tabii ki hakem hatalarının maça damga vurduğu ve bence sonucu belirlediği bir maç oldu. Bu sezon 4. maçımızı oynadık ve ikinci maçımızda bariz hakem hatası, yani futbol sahalarında böyle çok ender görülen hatalardan iki tanesiyle karşılaştık. Pendik maçında çok net bir penaltımız verilmedi. VAR maalesef bu duruma sessiz kalırken gözünün önüne perde indi. Aynı durum, buna benzer bu durum Amed maçında karşımıza çıktı. Yani 4 maçın ikisinde biz bariz hakem hatasıyla karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla bu durum beni rahatsız ediyor açıkçası. Artı diğer takımlara verilen penaltılar, onlara işte tanınan toleransı göz önünde bulundurduğumuz zaman yani bu senenin bizim için çok kolay geçmeyeceğini maalesef görüyoruz. Kocaelispor'un böyle yutulacak kolay bir lokma olmadığını, insanların boğazında kalabileceğini ve bu camianın gerçekten çok büyük bir camia olduğunu bizim insanlara tekrar hatırlatmamız gerekiyor herhalde. O yüzden Manisa maçı için çok güzel bir ortam hazırlamalıyız. Benim taraftarımızdan şu isteğim var. Yani tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Kocaelispor'un gücünü, Herkese gösterme açısından şöyle dolu tribünler, 33 bin kişilik bir dolulukta bir tribün ve ülkeye verilecek bir mesaj. Bu karşılaştığımız işte haksızlıklar karşısında bu haksızlıklara karşı bir tepki ve sonrasında da bizim gücümüzü tüm ülkeye gösterebileceğimiz bir ortamı hazırlamalıyız bence. O yüzden bu maç bence böyle bir maç olmalı. Yani bence tarihi bir maç olmalı bu maç. O yüzden kimsenin işte ne maçın gününe, ne saatine, ne işte kendi durumuna bakmaksızın sorumluluk alması gereken bir maç oynayacağız. O yüzden herkes var olan olmayana, işte farklı avantajları olan dezavantajlı olana yardım edip bir şekilde o tribünü o gün doldurmalıyız biz. Ve Manisa ile oynayacağımız karşılaşmayı şöyle 33 bin kişilik dolu tribünlere nasıl oynarız? Herkes bunun mücadelesini versin. Ve orada tekrar bütün ülkeye Kocaelispor gerçeğini ve Kocaelispor'un gücünü herkesin böyle suratına vuralım ve bizle uğraşılmayacağını da insanlar anlasın.